Kanka şey S V Chess açık, şey yapma bak. Dur, şu komutları ben en baştan yazayım. Bana bana açıyorum. Hile mile açma.
Tamam.
Normal bildiğimiz anam babam iddialı video olacak.
Yok ya. Tamam abi. Hem o kadar iyiyim diyorsun. Gel zaten sen hile açmazsın. Gel.
Şimdi ben senin yüz lirana konacağım, görürsün. De, dur bakayım.
Gel gel.
Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karşımda gördüğünüz şahısla bir ve bir bir video atacağız. Normalde kanala böyle videolar atmazdım ama abi ben dedim ki şey pardon Batuhan dedi ki kardeşim gel dedi yüz lirasını iddia girelim. Ben de yüz lirayı duyunca o dedik temiz para, hemen girelim. S V chest'ler açık fakat belli komutlar yazmak için yaptık. Ee, o da biliyor zaten. Ben hile açarsam zaten videoda gözükür. Onda hile açmayacağına emin olduğum için bir problem gözetmiyorum. Bu arada selam ver bakayım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi. Geç sen yerine. Ben restartımızı atıyorum. İnşallah hilesiz bir oyun olur. Bak ya. İnşallah hilesiz bir oyun olur.
Evet evet. İnşallah.
Şey, onda bitiyor değil mi bu arada?
İzle şimdi.
Söylemeyi unuttuk.
Evet evet onda bitiyor. Kafanı vurmaya hazırlan.
Lan ya. Dikkat edemedim o kadar.
Çok kolay olacak ya. yüz lira var ya.
Göreceğiz abi, göreceğiz. Bak şimdi izle, Desert'le vuracağım seni.
Hadi gel bakayım. Hadi neredesin? Hadi. Al.
Ay, ince hesap.
Bunlar, oğlum bunlar basit ya. Bilerek saldım.
Kardeşim ince hesap.
Bir bir olsun.
Tamam tamam göreceğiz.
İzle sen. A K sesini izle şimdi. One tap. Allah. Al ya bunlar vereyim bir el daha vereyim istersen.
Evet, bence de ver abi. Biraz ver.
Vereyim.
Sen zaten şey global olduğun için.
Vereyim vereyim. Kolay olsun diye. Al al. Gel bir tane daha vur.
Allah Allah, denk getiremiyorum ya. Ah ya.
Ha, bir tane daha salmam ama yok.
Sen daha salma canım. Ya ciddi oyna bakalım.
Yok yok.
Ciddi oynayınca neler ne kadar yap.
Ya zaten yüz lirasını oynuyoruz şurada.
Ya bence yüz lirasını oynarken salmayın.
Tamam tamam. Neredesin bakayım?
Bir dakika dur. İnsanlara bir şey göster. A K tutukluluk yaptı. Şu an A K'nin şekli çok garip.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Şey A K tutukluluk yaptı da onu gösterdim.
Bir şiirde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Ha? Allah.
Ya bak görüyorsun değil mi? Tak tak tak.
Oğlum bak hiçbir şeyin yok değil mi lan?
Basit.
Bak bana burada yüz lirasına hiçbir şeyin yoktur inşallah.
Ne? Hayır hayır hile ko- Abi video izlersin zaten, video direkt YouTube'da yayınlan.
Tamam abi video izleyeceğim zaten ben.
Video izlersin. Ama şey bak şöyle anlaştık. Video yayınlanmadan parayı göndereceksin Steam'den item olarak.
Tamam tamam.
Heh.
Ha, gel gel. Neredesin bakayım? Neredesin?
Allah. Tek getiremiyorum ya. Lan nasıl kaçıyor bunlar? Ah kolsuz kaldım.
Allah.
Ben bilerek salıyorum sana abi.
Kolaydım birader, kolaydım.
Bunlar basit ya. dört gibi şimdi başlarım ben ya.
Tamam başla bakalım. Görelim gücünü.
Easy. Gel bakayım. Gel gel. Lan.
E şey ne oldu?
Bir dakika ya, koltuğum bir şey oldu da düzelttim onu.
Hı hı, tamam. Bir dakika ben iki saniye Discord e, mikrofonumu kapatacağım.
Gel gel. Tamam.
E, arkadaşlar şu an Discord mikrofonum kapalı. E, kendisi e, normalde C S G O'da benden iyi bir oyuncu. Fakat şimdi hile açınca biraz şoka girdi. Ben az sonra bana küfürler saydırmasından korkuyorum. Umarım delirmez. Şimdi tekrar mikrofonumuzu açalım. Çok da şüphelenmesin. E, şey kanka e, evde bir sıkıntı çıktı da tam gerildim.
Hı.
Tekrar girdik videoya.
Tamam. Tamam. Gel şimdi bir çıkar kafana, hemen vuracağım.
Çıkardım. Şey, az canım kaldı.
Abi cidden valla mermiler gitmiyor lan.
Hayır oğlum mermiler ya kardeşim ağlayacaksan oynamayalım. altı iki oldu burada.
yüz lira için bir şeyler mi yaptın lan?
Ağlayacaksan ben bir hile yok dedik abi, hile yok. Bu YouTube'da yayınlanacak, görürsün kardeşim hile var mı yok mu.
Tamam göreceğim zaten ya. Gel gel yüz liranı alayım.
Buradayım. Anam anam. Lan.
Ha oğlum.
Ah be, çok yakından geçti mermiler ya.
Adamım. Bekle bekle.
Mermiler yakındı. Bir comeback mi geliyor yoksa?
İzle izle. Daha sana bir el daha yok. Neredeymiş? Lan.
O nasıl? Oha, merminin geçtiği yere bak.
Lan görmedim bile seni.
Hayır oradan... Oğlum kafam gözüküyor oradan. Ben oradan kafamı çıkartmışım, sana sıkıyorum.
Bir error at da bir şey olmaz.
Yani doğru, on olan kazanıyor. M P restart. yedi üç şu an.
Gel lan sana başka, başka sanma hakkın yok ya. Al. Gel gel. Neredesin?
Ah be.
Ha, öyle yersin neyse.
yedi dört. Ya o, o yüz lira benim bak. Şimdiden söyleyeyim.
Yo benim olacak oğlum, görürsün.
Tamam. Ama şey bak, e, tekrar söylüyorum, hatırlatma yapayım. Video yayınlanmadan para atılıyor değil mi?
E, tamam tamam yapacağız.
Yani.
Göster bakayım da sen kendin.
Ah.
Heh, öyle oldu. Kaç kaç oldu bu arada?
Şey e, yedi beş.
Tamam. Koydum şimdi.
Tamam, bekliyoruz abi, bekliyoruz, sıkıntı yok.
Neredeymiş?
Hadi. Allah.
One tap.
Ya oğlum var ya. Hep pusuyorsun ama sen hep pusuyorsun, böyle olmaz.
sekiz beş kardeşim. iki kaldı. Tamam, açık oynayacağım bundan sonra.
Pusarak oynanmaz bu.
Göreceğiz birader, göreceğiz. Bak açığım şu an abi. Ah be.
Öyle olmaz.
Arkadaşlar tekrardan mikrofonumu kapattım.
Ha, pusmasam.
Dur bir dakika, bir şeyler dedi, şüphelenmesin. Tekrar açalım mikrofonu.
Ha.
<clears throat> Efendim?
Ya pusmasam böyle vururum da kafanı işte.
Tam pusmuyoruz lan. Ha, tamam.
İyi tamam.
Yavaş yavaş delirme eşiğine gelmeye başladı. Korkuyorum çakacak diye. Ama video yayınlamadan yüz lirasını alacağım, sonra atmayacağım zaten. Ben de o iş. Dolandırıcılık her türlü bize ait. Ama sonra atarız belki. Belki misliyle atarız. Sıkıntı yok. Biraz delirtelim ama. Bak sessizce bizi bekliyor. Muhasebe dur açalım. Dur, sessizlik oluştu lan videoda, konuşsana biraz.
Yani fokus fokus yüz lira. Yok öyle öyle yok.
Şey rush var mı?
Rush yok rush yok.
Bak.
Oh.
Ay.
Ya siktir git tamam, öyle vuruşlar yapamazsın sen ya.
Bak. Bak spreyimin üstüne geldin ama kü küfür etme video.
Lan nasıl vuruyor oğlum o?
Sprey.
Yürürken ace atıyorsun.
Hayır, sabit duruyordum ben orada. Kardeş hile yok. Videoda izleyebilirsin. Hile yok.
Tamam, göreceğiz zaten. Ya, kafanı çıkarmasın böyle.
Ah. Ah be.
Ha. Kaç kaç oldu şimdi?
Şey ben dokuzum, sen e, üç desen yedi, dokuz yedi sanırım. Evet.
Tamam bekle sen bekle.
Şimdi arkadaşlar dokuz dokuza kadar ben bunlara roundları salacağım. Ben niye sessiz konuşuyorum? Geç mikrofon kapalı. dokuz dokuza kadar e, ben bunlara elleri salacağım. dokuzdan sonra vuracağım. Fakat dokuzuncu roundda vurduğumda çok büyük bir küfür yiyeceğim. Oraları büyük ihtimalle siz bipli duyarsınız. Şimdiden bilginiz olsun abi. Dur. Gel oğlum. Gel oğlum. Hazır mısın? Çıkıyorum. Çıktım.
Gel gel çık çık.
Çıktım, neredesin?
Çık.
Aa lan ben seni sağda sanıyordum ya.
Aha, aha, bak bitti oğlum, dokuz sekiz bak. Bir sayı daha bekle. Vallahi vuracağım. Pusmasan zaten alırım.
Oğlum hayır ya, ben, ben vermem yüz lira falan.
Yo vereceğim.
Vermem. Yayın, yayın.
Vermeyen şey olsun. Şimdi yayında öyle diyemiyorum videoda.
Ha, gerçi doğru. Büyük yemin. Büyük yemin ettik gerçi doğru. Bu sefer kesin sen şuradasın.
Yayın yani.
Lan lan. Abi.
Hop.
Lan yüz lira gidiyor.
dokuz dokuz. Easy.
Ah.
Gel ya. on bir uzuyor mu? onda bitiyor mu?
Bence bitsin onda, bitmesin. Uz- İstiyorsan uzasın.
Tamam bitsin, bana fark etmez. Zaten kafanı yiyeceğim için.
Tamam hadi uzasın bir el o zaman.
Tamam hadi uzasın.
Lan. Ya iki oğlum on on bir oldu.
Ha, easy.
on bir son uzatma değil mi?
Ha. Alacağım oğlum yüz liranı. YouTuber YouTuber dinlemeyiz yani.
Gitti yüz lira ya.
Ver o yüz liranı.
Evet anam ya, yanlışlıkla ekran görüntüsü aldım C S'de.
Kim neredeymiş bu? Biraz pusuculuk yapalım.
Şimdi beyler başlıyoruz, şu an mikrofonum kapalı. Başlıyoruz abi.
Pusuculuk.
Ama şu an Volek'ten neyse dur.
Ekstra.
Mikrofonumuzu açalım. Neredesin lan?
Köşedeyim abi. Ben de senin gibi pusmaya başladım. Allah'ım sen de.
Ah temiz.
La oğlum git, rekabetçi de böyle vurmuyorsun sen.
Oğlum bir ve bir ayrı, rekabetçi ayrı. ona on değil mi şu an? Ya ona dokuz mu?
on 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 bir on on bir on on on.
Hayır lan, on birde bitiyor zaten.
<laughs> Tamam on on.
Aa son rakam. Tek vuruş yüz lira.
Bakın bir bakın. Neredesin lan?
Oğlum son vuruşu dörtle yapmam yok mu?
Neredesin? Lan yürü git oğlum, vallahi söverim bak.
Ay!
Eğer video açarsa yayından sonra atarım ben.
Aa, küfür yok, küfür.
Yayın yok. Video yayınlandıktan sonra atarım.
Hayır abi, videodan <laughs> videodan sonra atacaksın.
Yok kardeş, böyle iş yok. Öyle iyiyim yok yani.
Abi eğim falan değil.
Ben enayi yüz lira diye girdim seninle.
Bak ayağına vur. Bak sen abi, o zaman sende de eğim var abi o zaman.
Yok yok. Abi yok, ben atmam.
Abi.
Yok ben. Ya yürü git, öyle vuruş mu var?
<laughs> Hayır. Ya oğlum bir şey, vuruşlarımda bir şey yok. Zaten on bire on bitti. Hile olsam on bire sıfır bitiririm.
Ne alaka, belki beni şey yapmak için vuruyor.
Ya oğlum saçmalama şey. Bir kere YouTube'a video çekiyorum. YouTube'a atacağım. Hileysem zaten geri atarım sana.
Ya oğlum var ya, ne adamsın sen ya.
Şimdi atacaksan videoyu kapatacağım.
Hep işin ucunda.
Atacağına söz veriyorsan insanların önünde videoyu kapatacağım.
Tamam atacağım, yapacak bir şey yok, atacağız yani.
O zaman videoyu kapatalım şimdi.
Hatta bu yüz lirayı abone olarak yapalım ya.
Ha, DLive'de abonelik.
Aynen aynen.
Tamam, DLive'de abo Tamam, DLive'de abonelik sözünü aldık arkadaşlar.
Acı biraz yani.
Ee, isteyenler de gelip DLive'de bakabilir.
Al işte ya.
Biraz indirime girdin. yüz liradan yirmi liraya düştün ama DLive'deki aboneler bizim için değerli olduğu için.
Yok. Ya iki aylık abone öyle yok, iki aylık. Tamam.
Ha, iki aylık direkt. Ha, okey.
Arama bir de şöyle yapayım. Tamam mı? Dur bir dur. Önüne dur.
Ha, sen yap, ben de gözükmüyor ki.
Tamam.
Yani şey yok lan, e, şey videoda göstermiyorum yani.
Nasıl görünüyor? Heh, tamam.
Tamam o zaman arkadaşlar e, videonun sonuna gelelim. Batuhan'cığım söylemek istediğim bir şey var mı? Kaybettim.
Ya vallahi demek istediğim şey kesin hileydin. Böyle vuruş yapacak.
Hayır oğlum, videodan izlersin. Videodan vur, vuruşlarımda hiçbir şey yok.
Tamam izleyeceğim zaten. Ha. Yani abonelik yok. Yapacak bir şey yok. Baksana şunu.
Abi hayır. Oğlum bunda filan bir şey yoktu.
Yapacağım.
Normalse aya şey kafana sıktım öldün. Neyse biz videoyu kapatalım beyler.
Yok abi işte.
Abi buraya kadar izleyen varsa, dur buraya kadar izleyen varsa ne? Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Oy.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya oğlum video, zaten video bitiyor. Bu saatten sonra hile varsa da kapatmışımdır zaten. Abi video hoşunuza gittiyse like atmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha çok bu tarzda videolar gelsin, yani bir ve bir videolar gelsin istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Vatan abone olmayı unutmasınlar değil mi? Ben bıçak atmayayım.
Aynen, abone olun beyler bayanlar.
Ben bıçağa karşıyım. Evet abi. O zaman Allah'a emanet.
Evet.
Son bir headshot atayım ve videoyu kapatalım. Hoşçakalın. Görüşürüz.